Konumuz e, Misak-ı Milli.
Evet.
E, Misak-ı Milli kararları, çizilen sınırlar, bunları konuşacağız inşallah hep beraber. E, hocalarımla beraber değerlendireceğiz sizler için. E, hocam, e, öncelikle Misak-ı Milli nedir? Hani bunun e, manasını bir, açılımını bir anlayalım.
Yani Misak-ı Milli, milli yemin demektir. Ee, son Osmanlı Mebuslar Meclisi'nin bin dokuz yüz on dokuz yılında e, bin dokuz yüz on dokuzun Ocak ayının yirmi sekizinde almış olduğu e, karardır. E, bu karar e, milletimizin son Osmanlı Mebuslar Meclisi'nin e, adeta sınırlarımızın çizdiği bir e, meclis kararıdır. Meclis kararıdır. Misak-ı Milli budur. Yani Misak-ı Milli'yi e, İstanbul e, Meclisi almıştır. Son Osmanlı Mebuslar Meclisi almıştır. Yani kısaca Misak-ı Milli'ye bunu diyebiliriz.
Evet.
E, çok önemli kararları vardır. E, Misak-ı Milli Türkiye'de e, Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra e, şey olmuştur. E, bir Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra Osmanlı Devleti e, altı aylık bir barıştan sonra e, yeniden meclis e, açılmış. E, Ocak'ta açılmış meclis. Vahdettin Han'ın Aralık'ta meclisi feshetmesiyle yeniden seçim kararı alınmış. Bu yeniden seçim kararından sonra e, Türkiye'de e, bin dokuz yüz on dokuz Ocak seçimleri, son meclis seçimleri alınmış ve bu e, yeni oluşan mecliste bir e, Felah-ı Vatan grubu kurulmuş. Mustafa Kemal Paşa İngilizlerin e, tutuklama korkusu yüzünden Ankara'ya, İstanbul'a gelememiş. Ankara'da kalmış. yirmi yedi Ocak'ta kendi Ankara'ya geliyor.
Aslında Mustafa e, Kemal Paşa'nın kurmak istediği grup farklı bir gruptu değil mi?
Tabii Müdafaa-i Milli grubu, Milli grubuydu.
Müdafaa-i Milli grup kurmak istiyordu.
Kendisi de meclis başkanı olmak istiyordu.
Peki neden olamadı? Bu e, grubu neden kuramadı? Neden daha sonrasından Felah Vatan grubu kuruldu?
Evet, şimdi e, Ankara'daki kendisi e, İstanbul'a gidenleri topladı. Onlara görüşmeler yaptı. E, bu grup Ankara'dan İstanbul'a gidince, meclis toplanınca meclis içinde güç dengeleri farklı dağıldı.